yirmi sekiz elli beş yüz yirmi yedi. elli beş yirmi beş sekiz yüz yirmi beş. Şu otuz altı başlayın. Sıfır tanıştı depolar öyle. elli beş seksen merkez elli beş yüz yirmi dokuz yüz yirmi.
İstanbul Kağıthane'de emlakçılık yapan Caner Ünal da kaybetme ihtimalini göz ardı etti. İddiaya göre evi de dahil her şeyini sattı, kripto paralara yatırdı. Büyük kayıpla yüzleşince de canına kıydı.
Elindeki şişeleri yere vurup karpuza kafa attı.
Yürü lan! Benim param! Yürü lan!
Kripto Faruk kaçtıktan sonra mağdur olan yaklaşık dört yüz bin kişiden biri İstanbul'da yaşayan emekli bir kadın. iki yüz seksen bin lirasını kaptırınca ortada kaldı. Bakın başına gelenleri gözyaşlarıyla nasıl anlattı.
Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır.
Adana'da parasını bir türlü geri alamayan esnaf borçlusunun kapısına dayanmış, elindeki şişeleri yere vurup karpuza kafa atmıştı. İsteğine bir türlü kavuşamayınca bir kez daha harekete geçti. Bakın bu sefer ne yaptı?
Çoluk çocuğun rızkını dolandırıcılara kaptırdım. Gel! Ey millet! Ey halk! Muzaffer Karlı'dan beni dolandırdı!
yirmi iki yaşındaki Mustafa İstanbul Teknik Üniversitesi'nde işletme mühendisliği öğrencisiydi. Arkadaşlarından aldığı borç parayı kripto parada batırdı, kaybetti. Şimdi de zararını çıkarmak için ailesinin birikimiyle gitti ve yasa dışı bahis oynadı. Onu da batırdı. İşte o bahisler gencin de sonunu getirdi.
Adana'da yaşayan Melike Uyaner geçtiğimiz günlerde eşi tarafından başından vurularak öldürülmüştü. Cinayetin altından ekonomik meseleler çıktı. Katil zanlısı Yunus Emre Uyaner'in kripto para borsasında dört yüz bin T L kaybettiği ve bu tartışma sonrasında cinayeti işlediği iddia edildi.
Şimdi bu kripto para meselesi herhalde kripto parayla mı ilgileniyordu? Şimdi Ali Bey, sizin bir araç kiralama şirketiniz mi vardı?
Evet efendim.
Burada da yirmi yedi tane araç mı vardı?
Evet efendim.
Bu yirmi yedi aracı satmış mı bu çocuk?
yirmi yedi tane araç satıyor. Benim oturduğum eve de satılıyor. Oturduğum, kendi oturduğum evim de satılıyor.
Aa!
Hepsi yani şu anda hiç e, yani elli senelik elli senelik kazancımın hiçbir tanesi kalmıyor.
Ya bütün birikiminiz satıldı.
Ayrıyeten bankalarda da yüz milyara yakın, yüz milyardan yukarıya yakın borç bırakıp gidiyor.
Peki nedir bu yirmi yedi aracın değeri?
on, on, on iki o aralarda efendim. Evle beraber evet.
Milyon.
on iki trilyon falan öyle bir şey.